Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay.
Ay eğildim.
<laughs> Hadi oğlum, adını söylesene.
Ben Tuğberk. Ben Tuğberk.
Tamam işte Tuğberk. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Serdar yok. Giremedi server'a, bayağı bir araştırdık, yapamadık.
Evet.
O yine girmeyi deneyecek. Şimdi en son diamond falan bulduk. İki, iki tane diamond bulduk. Demir bulduk bayağı. Demirleri ısıtın.
Çağatay, ben aşağı madene ineceğim. Söyleyeyim. Geçen bölüm inmemiştim. Şimdi bari demir toplayayım biraz.
Tamam, az önce F P S düştü, düzeldi. Lan bende demir var, gel.
Yok bir dakika.
Lan bir sürü demir var, baksana.
Olsun bir dakika ya.
Lan gel.
Dur.
Şurada neden F P S düşüyor ya?
Aa slime. Çağatay gel slime.
Slime mı?
Evet.
Geliyorum. Bu arada P V P açık şu an.
Öldürüyorum. Evet, ne yaptık biz? Niye kapı aç- açtık? Ha doğru.
Birbirimizi öldürmek yok.
Beni öldürmek için.
Evet, seni öldürmek için.
Giremedi. Girdi.
Ben slime'ı kestim bile.
Hareket edemedi.
Bak
Tamam.
Bir dakika.
bolları düştü bak.
Tamam gel.
Ben çözüm buldum gibi.
İnanmayanlara göstereyim.
Oğlum niye ben, niye beni çağırdın o zaman mal?
Ne bileyim.
Ben çözüm buldum gibi.
Boş boşuna yürüttün.
Hadi.
Kanka bir şey diyeceğim. Lop Tek işe yaramayan maden lapis.
Ne buldun Serdar? Ha bu arada Serdar şeyde, Skype'ta. Ne buldun Serdar?
Evet.
Windows güvenlik duvarı nerede?
Oğlum F P S düşüyor lan bu sefer.
Bence arkadan öyle.
Ne oluyor?
Bende de ha. Harbi diyorum, bende de düşüyor. Az önce kasmayan Minecraft
Benim video, video yüzünden düşüyor ama.
az önce kasmayan Minecraft <laughs> düştü.
Hmm. Gel bak, bir sürü şey düşüyor.
Gel buraya.
Aman pişiyor.
Düşüyor.
<laughs> on tane altın var.
<laughs> Bir sürü
on altın nereden çıktı lan?
demir.
Altın altın. Oha. En son beş tane yok muydu? Lan ver lan bana.
Bir dakika abi, ben hiç yapmadım.
Lan bu, da, bu tarafa bakarken F P S düşüyor.
Bende de öyle oluyor. Dur bakayım ben ayarlarım.
Aa, oğlum senin bilgisayar bok gibi.
Ne alakası var? Az önce hiç kasmıyordu ona bakılırsa. Ha tamam, düzeldi.
Benim video çektiğim için düşüyor bak, konuşma.
Heh, şunları da şöyle o bir kazma, bir balta, bir de kılıç.
Ben de şey yapacağım. Set yapacağım üstüme.
Gel bunlar pişerken takılalım dışarıda.
Bekle lütfen, bekler misin artık, yeter. Kaç oldu? Ee, hayır.
Bir oldu.
Sen beni hiç beklemiyorsun ona bakılırsa.
Aa, yemek yiyeyim.
Ha doğru. Yanımıza yemek almayı unutma. Şu, bu arada
Lan niye kasıyor ya? Normalde altmış F P S oluyorum. Videoda kırk falan. Şu an altmış oluyorum.
bunlar bu kadar eşya alma
Videoyu duraklatma var mı acaba?
var. Olması lazım. Herkes
Durdurma var.
Durduruyorsun sonra yeniden başla başlatıyorsun.
Ama şey, birleştirmen gerekiyor sonra.
Evet.
gel ağaç keselim gel.
Şu diamondları şeye koyuyorum. Kum taşını nereden buldun oğlum sen?
Dur kes.
Attın bana.
Ben mi?
Evet.
Ha ben bir ara kazmıştım ya. İlk bölümde kazmıştım ben. Bayağı uzaklaşmıştım. Uuu.
Aa, müzik diski var.
Yeni mi fark ettin abi? Siz daha önce de gitmediniz mi?
Aynen.
<laughs> Ben o videoyu izledim.
Zaten sen de vardın.
Hayır, o videoda yoktum.
Yani ilk videoda vardın. İlk videoda bulduk.
Ha. Ay karıştırıyorum. Ama ikinci videoda bir şey daha yapmıştınız siz. Ne yapmıştınız?
Sen yoktun. Sen gelemedin. Yoktun. O gün açık değildin.
Tabii. O günkü nedenim. <laughs> O gün de benim keyfim oldu.
Aha, sete başlıyorum.
Aferin, sen başla, ben ağaç kesiyorum. <laughs> Niye ağaç kesiyorum bilmiyorum abi. Öylesin işte.
İşe yarar kes.
Keşke o sırada
Benim sesim iyi geliyor mu şu an?
az önce gitti.
Nasıl?
Saçma. Çizilen plak gibi bir ses geldi az önce.
Benim şeyimden geliyor koltuk.
Ha.
<laughs> Koltuk mu?
Bilgisayar. Evet.
<laughs>
Bilgisayar sandalyesi işte.
<laughs> Benim sandalyeden de böyle ses çıkıyor.
O da Çağatay'dan geldi. Evet. Ya Çağatay bir dakika gelsene, yalvarırım gel.
Neden?
Komedi bir şey göstereceğim. Gülmekten gebereceksin.
Hayır. Ya bir tane daha lazımmış.
<laughs> Sandığa bak, orada var. İki tane demir var orada.
Aa.
Evet. <laughs> Ben eşya yapmıştım ya, oraya koydum. Niye koydum ben de bilmiyorum. Aslında koy, koymasaymışım diye düşünmeye başladım.
Hadi bir tane daha demir pişsin. Set.
Aa yumurta. Dur dur.
E şimdi gelecek.
Hemen yumurtaları kıralım.
Ben set yaptım.
Yumurta, tavuktan nefret ederim.
Fire in the hole.
Aha.
Kafama düşsün, kafama düşsün hadi.
Ben set yaptım. Gel sana da set yapalım.
Ah be, kafama düşüyordu ne güzel.
Bak bu pişenleri al sen, tamam mı?
Dur Çağatay, geliyorum.
Sen pişenleri bekle. Aa ben yeni kazma yapmam lazım.
Dur bakayım şuna. Video settings. Ha, right, tamam.
Bir tane daha pişsin. Aa.
Uhuhu. Oyunda tek gereksiz maden şey e, lapis, lapis lazuli.
Ne? Yo, renk yapıyor.
E, onun için madene gidip ölmek mi lazım yani?
Ben madene gidiyorum. Geleceksin mi?
Geliyorum. Hiç üşeniyorum ben şimdi onları beklemeye. Ben de zaman geçireyim madende. Yemek aldım mı yanına? Torç aldım mı yanına?
Aldım.
Tamam.
Aa, yemek, yemek de aldım ama üç tane biftek var.
Bir şey olmaz. Üç büyük tek.
Yeni maden mi bulsak ya? Burası sıktı. Geçen öldüm ya.
Aynen.
Soğudum bu madenden. Şunu da kıracağım.
Ben kırayım mı? Sen kırsan. Seninki yeni değil. Oo, torç geldi. İki tane torç. Gel gel gel.
Ben oraya gitmeyeceğim oğlum. Geçen öldüm. O madenden soğudum.
Ben bu farklı tarafı çıkıyor bu herhalde.
Oğlum sen git yukarıda set yapmayı bekle.
O ana creeper.
Pişiyor demirler.
Biliyorum, farkındayım. Ama istemiyorum beklemek. Ben sabırsız bir çocuğum. Kanka. Ay, kaç. Çağatay çabuk. Çağatay. Hayır hayır hayır. hayır.
Oğlum sen niye orada takılıyorsun? Gelsene şöyle aşağı kazalım.
Gel.
Sen, sen yan, sen başka yere doğru kaz.
Çağatay arkamıza
Bir yer bulursan söyle.
böyle kazmayı düşünmüyorum. Buraya kazacağım. Dur Çağatay bekle. Arkamızdan spider gelirse korkma. <laughs> Çünkü spider takip etti az önce. Dungeon'lardaki spider'lar doluyor ama diğerleri niye?
Aha demir.
Çağatay biraz torç atsana ya. Torcum yok. <laughs> İki tane, bir tane var.
Oğlum git yukarıda yap, bir sürü şey var. Gelip ben ne istiyorsun her şeyi?
Şu şey. Bu kadar aşağı inmişken ben sen torç olacağını düşündüm. Aman zombi. Kaç kaç kaç.
Oo lav. Eyvah, kaç buradan kaç. Ha.
Çağatay zombi geliyor. Tuf tuf.
Buradan aşağı inebilir miyiz? Lav var ama.
Gel. Bakayım dur. Neresi bir yer? Ben geri geri geliyorum yalnız.
Yo bence çık.
Bakayım nerede lav? Lav nerede?
Sakın aşağı gitme, oradan düşersin.
Ee, buradan şöyle kazarsan gidersin. Şöyle.
Lan.
Ha, yememdir.
Aha buldum. İniş buldum. İnelim mi? Yukarı çıkış yaparız.
Çağatay ben yemek yap yemek yapacağım.
Git yap. Ev hanımı.
Yemek. <laughs> Ya.
Ben sana T P olurum bir şey olursa.
İğrenç bir. Tam T P'lisin. T P.
Hop. Ne varmış burada? Ya bunun için mi indim ben? Aha demir. Allah. Büyücü.
Bak. Ne? Hiç mi? Ne arıyor orada cadı ya?
Witch witch witch. Allah yemek ye yemek ye.
T P'ler T P'ler.
Lan. Lan. Şu demirleri almadan gelmem.
T P'liyorum bak söyleyeyim. T P.
T P'le T P'le. Mal.
<laughs> Ya sen yaz Allah'ım.
T P'lendim.
Yanlış yazdım ben iki kere.
Ölüyorum lan.
Evet, yemek yok. <laughs>
Çık çık çık.
Çıktım.
Sakın bana vurma, ölmek üzereyim.
<laughs> Kendi kendime T P'lenme. <laughs>
Ben zehirliyim. Heh. Tamam artıyor. Bakayım on bir demir getirdim. Oğlum gel şunlardan set yap, set yapsana mal.
Dur bir de torç şey.
Mal demirden balta mı yaptın?
Evet.
Ne kadar gereksizsin.
Ben yo çok gerekli bence. Çok gerekli bir şey biliyor musun?
Demirden balta yapan ilk mal.
Yo herkes yapıyor.
Tamam neyse dur sana set yapıyorum.
Ben Modlu'da bir kere safirden yapmıştım.
Tamam sen.
Üh.
E, işe yarıyor bilmiyorum. Farkındaysan o çok işe yarıyor. O demirden balta. Diğerleri gibi yavaş kazmıyor Allah'tan. Dur.
Al sana set.
Yakalıyorum. Bilmiyorum ama bayağı boyut fazla boyutta şey yaptım. Stick.
Aa, bende şeker var.
<laughs> Söylemek istemiyorum ama çok işe yarar bir şey yaptım. Torch.
Ne yaptın? Aa cam şişeyi nereden buldum lan ben? Ha şey.
Ne, ne?
Ee, Witch bana şey attı ya.
Ne buldun kanka?
Cam şişe. Oha burada kaç tane meşale varmış lan.
Onlar benim. Ben yaptım şimdi.
Meşale yap dedik. Hepsini şey yap demedik. Neyse. Ay, yemek yemem lazım. Oğlum sende şey e, az can getiren yemek var mı?
Benim de yemek yok.
Aa şey yapayım.
<laughs> Yemekten üç tane şey olması lazım buğday.
Ekmek yapayım.
Var mı?
Var var. Yaptım.
<laughs> Ben hala fakirim.
Al şey. Meşale.
Beş hala mordu gibi iki altmış dörtlük var bende ya.
Oğlum hepsini giysene mal.
Özellikle Toman'da
Ha, bütün bütün set at, set attık o kadar. Giysen hepsini.
<laughs> Gidi.
Lan burada niye kasıyor ya? Çok sinir oldum.
Or- Aynen bu burada kasıyor biz. Burası şey perili.
Sedo sen çözüm bulabildin mi?
Ben <laughs> önden gideceğim.
Ya buldum da adam
Bakayım.
başka siteden bakıyorum.
Sen hala mavisin Hamachi'de. Aha, Creeper.
Hayır, hayır Çağatay.
Oh, öldürdüm.
Hayır.
Aa, buradan bur burası nere, nere lan? Kim kazdı burayı?
Çağatay yanına geliyorum. Orayı,
Birisi buradan kazmış.
orayı ben kazmıştım. Yani ilk şeyde. Galiba. Böyle dümdüz kazmadım ben yalnız. Ya beni,
Gel benim bulduğum yere gidelim.
beni niye hep yalnız bırakıyorsun? En gıcık olduğum şeydir bu oyunda. Yalnız kalınca hep Creeper'lar beni yiyor.
Yiyor Creeper.
<laughs> Zombiler işte topluca beni yiyorlar. Al işte. Al ske skeleton. Al skeleton.
<gasps> Ah, yanlış yere iniyordum. Lava düşüyordum lan.
<laughs> Gel burada burada gel. Bak buradayım.
Sen gel.
Buradayım oğlum burada.
Lan gelsene.
Geliyor. Niye skeletonu ben orada koydum? Aa bak burada mı? Abi benim canım az. Bana da bir şeyler atarsın artık.
Şöyle yukarı çıkış ya <gasps> şey taş almamışım. Neyse kazayım şuradan. Yukarı çıkış yapma yapacağım.
<laughs> Çok komiksin Çağatay. Taş almayı unutan. Ne gerek var taşa diyeceksin.
Öyle dedim zaten.
Ama taşa gerek yok. Dört daha çok işe yarar. Uuu lapis. İş, de tek işe yaramıyor maden. Aslında köy, köy bulmak lazım burada. O zaman lapisleri onlara verir. Emerald falan veriyorlar ya. Bir tanesi dört tane ekmeğe bir tane emerald veriyordu. Koş koş koş. Şuraya bak koş. Uf, burası tamamen mükemmel. Gold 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 gold.
Topla.
Topluyorum goldları falan. Uuu. Uf, çok manyak bir maden çıktı.
Ben bulunca.
Çağatay burası fulldü biliyor musun? Az önce çok.
Lan niye kasıyor hay- hayvan böyle oyunun Fraps'ında?
<laughs> Ben hala düşünemiyorum. O, o rest, redstone'lar benim söyleyeyim her zaman. En sevdiğim.
Devreci.
Evet. <laughs> Elektrikçiyim ben.
Burada ne var? Ha, bir şey yok.
A- Altta bir şey yok, girme oraya. Altta lav çıkacak göreceksin şimdi.
Benim lan ya kasıyor bazı yerlerde.
Bazı yer çok kasıyor, bazı yerler hiç kasmıyor. Mesela bak lav. Lavın altında bir şey olabilirdi.
Oğlum yine şey cızırtı oluyor lan.
Ya kim telefonu sokuyor şeye?
Gel şu tarafa doğru gidelim. Ya kasıyor çok sinir bir şey.
Çağatay bir karar ver ya vallahi kar.
Aa gel burada yer var.
Kanka açlığım üç. Vallahi açlığım üç, yardım et.
Tamam, burada bir bok yok.
Yiyecek bir şey ver artık.
Bence yukarı çıkalım.
Orayı kazalım bence bak. Aa bir dakika, kömür vardı. Bu kömürün otuz kat altında mı ne şey çıkıyor.
Ben yukarı çıkacağım, burada hiçbir şey yok.
Bir dakika şimdi girecek mi acaba?
Ya den deniyor, War bir deniyor, deniyor. Çağatay sen nereye gittin? Oğlum bak kaç oldu bu? Geri beni tek başıma bırakıyorsun burada.
Sen takip et.
Lan olmuyor ya.
Benim zombiler hep yiyor. Oraya girelim mi sol tarafa?
Bu ne ya?
Çağatay yemek var mı?
Abi gel şurada. Öleceğim diye korkuyorum burada. Neyse gel şuraya işgal edelim. Yine.
O War bir olsaydı, War bir olsaydı şimdi yola
Aa burada giriş varmış, biz gitmemişiz, gel.
Hulu. Ben de Hulu diye atlarım. <laughs> Özendim. Dur ben bakayım temiz mi diye. Bir yarasa var. Aa,
Yarasa zaten bir şey yapmıyor. Ya hayır, ben senin kasacağın oyunun amına.
tamam burası temiz diyecektim. Bakıyorum. Çağatay sen buraya hiç gelmedin değil mi?
Ne?
Hiç.
Hayır.
Bir dakika. Şuraya bak. Diamond işidir.
Hayır be.
Dur ben burayı kazmazsam içimde kalacak abi lütfen. Bırak kazayım.
Tamam kas.
Böyle saçma sapan boşluklar duruyorsa orada hep diamond var derler. Acaba doğru mu diye şimdi kanıtlıyorum. Bu arada bana yemek versen öyle versen diyorum, artık ölmek üzereyim.
Al. Oğlum bir bok yokmuş, boşuna geldik buraya. Lan ya kasıyor çok sinir.
Lan. Hala bulamadım ki.
Ha, of çok feci kastı. Yok oldu gibi hissettim. Böyle şey olur ya. Ağır çekime gelmiş gibi hissettim kendimi. Huhu. Hızlı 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 hızlı. Niyeyse biz hiç kömür almıyoruz. Ha, kömür aslında çok...
Zaten kaç stek kömür var yukarıda.
Hı hı. Gel.
<gasps>
Geldim. Bir şey olduysa geldim. O anın. Ha. Çağatay sen kendini kapattın mı az önce?
Hayır.
Çağatay abi ben Creeper'ın üstünde duruyorum. Çağatay ben ne yapacağım?
Geldim.
<laughs> Creeper.
Gel öldürelim.
üç iki bir atla. Hulu.
Lan.
Öldü.
Bana vurdun mal.
<laughs> P V P kapat.
Ya of kasıyor ya.
Aa, gravel'lar havada duruyor diyecektim. Şaka yapmış gibi oldu. <laughs> Durmuyormuş. Au. Altın lav. Üstüm.
Lan.
Çağatay. Çabuk geri kaçalım biz istersen. Üste bakma.
O ses nereden geldi?
Üste bakma.
Kaç kaç kaç, çık çık. Çık buradan. Yo, okumuz olsaydı.
<laughs> Geliyor, geliyorum, gelip gelmiyordum ya. Çağatay neredesin? Çağatay taşım bile yok benim, hiçbir şey yok.
Öldüğüm yer olarak buradan nefret ediyorum. Ya diamond falan var olabilir buralarda ama. Ya kasıyor siktim.
<gasps> Aşağı düştüm.
Aman ah, ah slime. Ya ben de diyorum bu şak şak sesler nereden geliyor ya?
Aa, ben. <laughs> Şak şak şak. Za, çok komik. Ama o evet.
Öyle bir güldün ki.
Yani kendimi ne güldüğümü anlamadım. Kanka gel gel bak buralarda diamond çok. Oo, altına geldim. <laughs> Hayır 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 Çağatay. Hayır. Kendimi güvenceye almayı tercih ederim. Tam öleceğin an bence oyundan çıksan, tamam mı? Ben burada devam ederim öyle.
Gel şuralarda keşif yapalım. Ben buradan devam ediyorum.
Hmm. Ben şu an altın kazıyorum. Çat T P'lensem olur mu?
Tamam. Şöyle ileride altın var, ona gitsek.
Çok saçma bir yerde. Po on bir olmadı. Po on bir Y. Ay, oğlum söylesene bana. Üf, ölüyordum. Çatı sen buradan gitmedin değil mi hiç? Ben gideceğim.
Ha, Serdar gitti buradan.
Düdüt. Lavda yanmayı tercih istiyorum ama o altın evet tercih istiyorum.
Tercih istiyorsun.
Ne oldu, bir sorun var.
Ama var ya şimdi çözüm bulacağım videonun sonunda.
<laughs>
Gireceğim.
<laughs> O da güzelmiş. Aa, altın var. Bunun için o kadar inilir mi Çağatay? Bir altın için o kadar inmem ama
Düşüyorum.
Çağatay sen yapınca <laughs> benim kulaklıklar gidiyor.
Lavın oraya indim.
Ben de oradayım. Ah Allah'tan. Ölmedim inşallah. Tamam. Çağatay ben altlardayım. Demir ve diğer şeyler.
Ben lava indim direkt.
Lavdasın, yüzüyorsun.
Aha öyle, evet evet. Hay Allah.
Lava indim diyorsun. Ay. Ee,
Buralarda bir şey var mı bakalım şöyle. Taşım olsa ileri gideceğim de.
Ee, Çağatay ben bu mağaranın sonundayım şu an.
Bak sen eve doğru git, ben sana T P olurum.
Mağara mıdır kanka? Dur be şuralara. Çağatay. Ah tamam kapadık. Niye boşu boşuna kapıyorum bilmiyorum ama.
Aha demir.
Demir ben demir kazıyorum burada.
Lan lav olmasın altta.
Çağatay şu an benim geldiğim yolları kazarsan lavları görürsün. Kral şekilde lav top lav var altta. Aa toprak. Ne arıyor burada toprak ya? Hmm. Kaç kat dipteyiz.
Ben çok şey, sakın yanıma gelme tamam mı? Ben uzaklardayım. Bayağı bir uzaktayım.
Uf. Ben de üstüme doğru kazıyorum. Ne olursa ne olsun ne yapayım. Taşımayayım.
<gasps> Oh, ka-, kastı var ya lavın yanından geçerken.
Ay. Korktum ben de bir şey oldu diye.
Neyse shift ile yürüyeyim de.
Aynen shift'le yürürsem iyi, en iyisi.
Aa, dur, buradan çıkış var.
Ben üstüme doğru kazıyorum. İnşallah bir şey çıkmaz diye korkmaya başladım.
Ş-, eve gidip bitirsek mi videoyu?
Kaç dakika oldu ki?
O, yirmi dakika oldu.
Tamam.
<gasps> Skeleton vurdu bana. Kaç kaç.
Ben biraz daha... Aynen eve gidince bitirelim.
<gasps> Onu s- <sighs> Ananı amına kod.
<laughs> Çağatay olan sana oluyor abi.
Amına s- Oh.
Çağatay sana olan oluyor. Vallahi olan. Niye screenshot aldım bilmiyorum.
Oh. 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 Hemen eve gidelim lan.
Dur ben çıkıyorum bekle. Ne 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 bitmez yolmuş be. Arkadaş. Ah, ağacın altında çıktım. Fantastik bir yer.
Ben eve gittim.
Ah evi bulacağım da ben şimdi nasıl evi bulacağım?
T P ol. T P ol.
Buldum buldum tamam. Şaka yaptım. Orada
Ama şuradan geçerken hep kasıyor.
or- oradan ben de geçecek böyle. Çığlıyorum böyle oluyor.
Hadi gel.
Tamam bitirelim hadi.
Eh, geçemiyorum. Geçemiyorum. <laughs> Kapıdan geçemiyorum.
Gelsene oğlum. Aldım F beşe.
Dur. <laughs> Ev, ev mahvet.
Gel. Hı.
Gel.
<laughs> Ee,
Ama böyle duracağız. <laughs> Ay, İç içe girdik.
e, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.
Saksı ba- Ah, karıştırdım.
<laughs> Ee, abone olmayı unutmayın.
Ya abone olmayı unutmayın.
İyi oyunlar.